Çekip gidelim hemen buralardan. Dönmeyelim bir daha. İster misin?
Sana babaannem desem ayıp olur mu? Anlattıklarım anlamını yitirir mi?
Hayır, olmazdı. Tam tersine kendimi çok bencil hissederdim.
Bak, sen hayattaki tek önceliğimsin. Ama babaannem deyince akan sular duruyor. Döndün. Bana geri döndün.
Hadi gidelim.
Bavulunu almayacak mısın?
Yok hayır, almayacağım.
Neden?
Tekrar geleceğim buraya. Bugün yapamadığım şeyi yapmak için. Açılacağım. Uzunca bir süre dönmemek için hem de. Ama bu defa yalnız gitmek istemiyorum. Ya eşim olarak benimle binersin bu tekneye, beraber gideriz. Ya da ben bugün kaldığım yerden devam ederim.
Benimle hala evlenmeye niyetin var yani.
Evet, çok kırıldım, çok üzüldüm. Ama hayatımda ne istediğimi bilecek olgunluktayım. Sana karşı soru işaretim vardı. Bugünkü konuşmaya kadar. Ben sadece artık güvenmek, inanmak istiyorum.
Seni bir daha asla hayal kırıklığına uğratmayacağım.
Korkusuzca sevmeye hazırsan ben buradayım.
İyi ki varsın. İyi ki varsın. Sana sahip olduğum için dünyanın en şanslı insanıyım ben.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.